Edeceğim.
602. 603.
Hadi be.
Ne var kocabaş?
Anneanne be. Ya bu akşam Vedat'ın kınası var ya. Sende hiç para var mı? Benim para hep şey oldu ya. Bu bizim evin Ragıp abi çimento şey yapmış. Benim bütün parayı şeylerini yaptı.
Ne kadar lazım?
200. Oh canımsın anneanne be.
Bana bak. İlknur kızımı sakın üzme, kafanı kırarım. Benim gençliğime benzetiyorum ben onu. O alım, o çalım.
Öyledir.
Çok orospu, çok.
Kız cümleye girerken melekti, çıkana kadar orospu ettin anneanne ya.
Sıçtırma babanın ağzına. Sevdiğimden ben öyle diyorum.
Hı.